İsmail, nasıl olacak oğlum bu iş böyle?
Geciktim Saffet amca ya. Kusura bakma. Şey oldu da... Şey oldu da e, otobüs arıza yapınca geciktim.
Oğlum, sen tezgah açmak, bu mesleği yapmak niyetinde değil misin?
Elbette usta ama işte...
O zaman sabah namazında tencerenin kulbundan tutmaya alışman lazım. Yoksa yandı gülüm keten helva.
Çok erken şey yapmıyor muyuz Saffet amca? Yani sen daha iyi bilirsin ama...
Evladım, akşamcı mekanı açar da ikindiden sonra çilingir sofrasını kurarım diyorsan yanlış yerdesin. Yok eğer bu işi yapacaksan bu böyle. Lamıcımı yok.
Tamam Saffet amca, tamam. Amma da konuştum be.
Günaydın İsmail.
Günaydın abi. Çorba mı?
Ne var?
Mercimek. Her zamanki gibi.
Yapmıyor mu ustan başka çorba ya?
Yok be.
Yine bozuksun ha.
Her sabah papaz oluyoruz abicim.
Niye o?
Beşte geliyor ya. İşin kötüsü beni de burada istiyor.
O kadar erken müşteri oluyor mu ya?
Yok be. Laf işte.
Saffet amca.
Hayırlı sabahlar.
Biz de senin mercimekten bahsediyorduk. Niye başka çorba yok diyordum İsmail'e.
İnsan en iyi bildiğini yapacak. Bizde mercimek yiyen bir kere daha ister. Bizde böyle.
Vallahi öyle.
İsmail, ver oğlum çorbasını abinin.
Tamam usta.
Merhaba abi.
Merhaba.
Ah, hoş geldin oğlum. Fark etmemişim seni.
İçinden çıkamıyorsun değil mi baba?
Yok canım. Çıkılmayacak ne var?
Hesaba yazdırmak istiyor Saffet amca.
Sen de yüz vermesene be oğlum şunlara. Ustam malum neyse. Bari sen al şunlardan bir şeyler.
Ben ne yapayım Mustafa abi? Ustamı biliyorsun.
Tamam canım. Ne var bunda? Bak oğlum sen işine hadi. Böyle yapma Mustafa.
Baba, topu dikiyorsun haberin yok. Ya bedava yemek dağıtıyorsun şurada be. Sana diyorum baba. İndir kepenkleri, bırak işi gücü, gel evde otur.
Mustafa tamam.
Ya ne oluyor şimdi? Sabah namazında düşüyorsun yola. Bütün gün şu ipsiz takımına...
Onlar talebe.
Her neyse canım. Bütün gün bedavadan yemek döküyorsun millete.
Canım para veren yok mu yani?
Üçte bir. Belki o bile değil. Ya baba, millet arkamdan keriz diyor ya. Sor bir İsmail'e.
Diyen desin canım. Karışmayın bana.
Tamam baba, tamam. Burada böyle karnıyarık doldurarak ömrünü tüket. Yarın alacaklılar kapına dayandığında görürsün sen.
Hayırlı günler.
Avukatı geldi Saffet amca. Alacak tahsili falan diyor adam.
Dükkanda mı?
Evet, çay söyledim, bekliyor.
Dur bakalım hayırlısı.
İşte orada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca.
Buyurun oturun.
İhsan Bey'in talimatıyla buradayım. Bu alacak meselesinde bir ilerleme olmamış herhalde.
Vallahi ben de mahcubum ama şu ara biraz
Tahsilatı yapamazsam maalesef icra takibine gideceğiz.
icra mı?
Evet. Yazılı olarak da bildirimi yapıyorum size. Şurayı, şurayı bir imzalarsanız
Ne kadar vakit var bu durumda?
bir hafta ya da on gün. Ama, ama iş ciddi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle avukat bey. Pazar ola Veysel.
Sağ ol Saffet abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Şöyle tazesinden kaç dirhem olursa artık.
İşler nasıl?
E, bugünümüze şükür işte.
Vallahi mis mis. Hemen yap bunu.
Yapacağız tabii. Durulur mu?
Ya benim hanım iki gün ayrılsa evi çöp götürür. Sen öyle üşenmeden iyi idare ediyorsun Saffet abi.
Ee, neylersin? Yalnızlık da bir zanaattır Veysel Efendi. Başa gelince öğrenilir. Hadi Allah'a ısmarladık.
Uğurlar olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.